Baba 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 kalk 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 baba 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 baba.
Ne oluyor? Ne oluyor? Oh, savaşta mıyız? Ver silahımı ver oğlum. Çıkar silahı ver, silahı ver. Ne oldu oğlum?
Dedem çağırıyor. Dedem çağırıyor. Birinci Dünya Savaşı başlamış baba koş.
Birinci Dünya Savaşı mı? Baba geldim, ne oldu?
Evet evet dedem çağırıyor.
Baba ne oldu?
Oğlum bak televizyona bak, savaş çıktı.
Dedesi.
Oğlum baba bu film baba ya.
Film ne la?
Oo.
Film mi? Ne filmi? İşte savaş savaş. Dünyada savaş varmış.
En sevdiğim.
O ya baba ne diyorsun ya?
Piu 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 piu. Sık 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 öldür.
Oğlum film bunlar ya. Hani Birinci Dünya Savaşı kaçıncı Dünya Savaşı lan? Üçüncü Dünya Savaşı.
Ne bileyim baba dedem dedi gel çabuk çağır babanı dedi.
Baba bunlar hiçbir şey bilmiyorlar. Abim de seni kandırdı bile. Dedi ki kaydayım da babamı dedi.
Sen beni mi kandırdın?
Beni birazcık şeye götürsün dışarı götürsün dedi. <laughs>
Ya yapma kendini çek.
Vay vay vay. Troll bebek seni.
Yalancı yalancı. Abi yalancı ya bu.
Evet öyle dedim baba. Baba vallahi öyle dedi. Vallahi vallahi öyle dedi vallahi.
Kıyafetim var diye. Baba kıyafeti var diye hava atıyor bana ya.
Oğlum oğlum niye öyle bir şey yaptım?
İnanma buna.
Ben belki birazcık daha uyuyacaktım. Belki birazdan kalkacaktım. Niye kaldırıyorsun beni? He? Ne gördün de beni kaldırdın? Söyle bakayım. Ha oğlum niye beni kaldırdın? Ha? Ne oldu? Ne gördün? Dışarıda bir şey mi gördün?
Ya baba bak dışarıda öyle bir şey var ki korkacaksın. Ama çıkma.
Ne var? Ne var?
Çıkma çıkma hayır hayır çıkma baba çıkma lütfen.
Tamam çıkmayayım, hadi çıkmayayım. Ne yapacağız?
Tamam hadi. Ha, yapalım hadi Efe ile oyun oynayalım.
Baba dışarıda bir şey saklıyor abim. Dışarıda bir şey saklıyor kesinlikle.
Evet.
Ben anladım.
Oğlum ne saklıyorsun?
Sana.
Ne saklıyorsun lan dışarıda? Dur gideyim de bakayım bir.
Ama çıkma sakın çıkma.
Ne
Sakın kapıyı kapat çıkamaz.
niye? Niye ne var?
Sakın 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 bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Ne var söyle lan. Camdan bakayım ben de bir.
Baba bir şey yok diyor. Bakma bakma bakma. Perdeleri kapatırım. Vallahi kapatırım billahi kapatırım. Bakma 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 bakma.
Oğlum ne oldu lan? Ne var dışarıda?
Bakma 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 sakın bakma. Vallahi bakarsan vururum. Bak vallahi bakma bakma. Git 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 git.
<laughs> Ne var lan dışarıda?
Al ördeğinle oyna ördeğinle oyna.
Aa ördek.
Al sen onunla oyna.
Ördekle mi oynayayım? Oldu dur oynayayım.
Evet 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 evet. Kapıya bakma.
Baba camdan bak çabuk.
Aha! Oo, hapishanede neler var lan öyle korkunç karakterler var.
Aa baba. Arkadaşım onlar benim. Bakma onlara bir şey yapma.
Oğlum tam bizlik bir şey ya. Gidip hapishaneleri açacağız.
Arkadaşım onlar.
Hazır mısın?
Baba gitmeyelim gitmeyelim gitmeyelim. Anne baba bir şey söyle ya. Vallahi ben gitmek istemiyorum ya. Bu
Tatlım dışarı çık ya. Ya burada boşuna durma, dışarıda eğlenirsiniz hem.
Evet bak annen dışarıda eğleniriz diyor.
şekerler.
Çeker.
Tamam eyvallah hadi kendine iyi bak.
Sen onların hepsini yeme, sonra bak popon acır.
Aha. Ay, hem dışarı çıkartın.
Popon acır, popon.
Ya babam acısın ya.
Popon ne bileyim oğlum, hani onları çok yersen popon.
Doktor mu?
Ne bileyim oğlum işte, anne tavsiyesi.
Doktor mu baba? Doktor musun sen? Sen doktor musun?
Sen ama öyle yani, dikkat et kendine.
Ya vallahi ben öyle bir şey bilmiyorum baba.
Evet bak dikkat et diyor anne sana.
Bizim öğretmenimiz bize resim çizmek dışında bir şey öğretmedi. Yapacak bir şey yok.
He sen de yalan atma oğlum. <laughs> Matematik hiç öğretmedi mi Türkçe?
Gel baba.
Ne öğretti öğretmense?
Yo valla. Kadının kendine faydası yok baba. Görsen zaten kendine faydası yok ki bana olsun.
Bana şimdi şey var, böyle yeri kazıyoruz ya bundan dar dar diye şey var. Mini, mini yazıyor. Mini mini miniydi galiba ismi. Hatırlamıyorum. Öyle bir şeydi işte. Alıyordun eline böyle şeyi kazıyordun. Etraftaki taşları her şeyi kazıyordu oğlum. Her şeyden böyle dırırt diye kazıyordu. Ondan var mı sende?
Baba bak bu var bende.
Tamam bu da olur. Bu da olur. Ver bunu ver. Hadi gel gidek. Şimdi madenleri kaz. Aa bir dakika. Ondan öncesinde arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Baba like atmayı
Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Umarım keyifleriniz yerinizdedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim aç ve like at. Ne yapıyorsun lan köylü?
Sonra bu brother. Bura benim evim. Sen ne işin var burada?
Sen ne işin var oğlum? Bura bizim ev.
atmayın lan.
Sen ne diyorsun lan? Burası bizim ev.
Ben buradan.
Bu, aa, pardon pardon abi pardon. Kusura bakmayın.
Tamam pardon özür dilerim.
Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Ben hemen ben geleyim, ben geleyim.
Ya.
Git git hadi yol al. Yürü. Kendi evimden beni kovacak. Akıllıya bak sen.
Aa büyüdü baba büyüdü baba büyüdü.
Oğlum ne yaptın lan? Hadi bakalım dans.
Büyüdü baba.
Şaklabanlık. Hu hu. Hadi bakalım.
Ya.
Arkadaşlar like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar like atıp kanalımıza abone olunca, bildirimleri açınca çok güzel şeyler oluyor gördüğünüz gibi. Troll de dans etmeyi öğrendi arkadaşlar. Troll adam oldu. Hadi bakalım.
Ya o yemekler.
Hadi arkadaşlar like atmayı unutmayın ve yorumlarda da arkadaşlar şunu yazabilirsiniz.
Ya.
Hangi karakteri siz olsanız seçerdiniz adlı bir sorumuz var arkadaşlar.
Kanka. Ya.
Sonic diyenlere 1, Pennywise diyenlere 2, Baldi diyenlere 3, korkunç şey diyenler, kasap diyenler 4, korkunç palyaço diyenler 5, Evil Nun diyenler 6 yazsınlar bakalım. Kimler kimi tutuyormuş? Sen kimi tutuyorsun oğlum? Hangisini tutuyorsun sen?
Ben Sonic benim kankam.
Sonic senin kankan. Hadi bakalım gidiyoruz o zaman Sonic'e.
Ya yorum atanların ismini okumadık.
Oğlum okuyalım kimmiş? Bakalım. Aa evet arkadaşlar. Yorum, abone olup yorum atıp like atanlar Ahmet, Mert, Emre, Kaan, Aylin, Begüm, Mülayim, Ceyda, İnci. Bunlara çok teşekkür ederim. Böyle şeyler yaptıkları için çok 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 kalpler öpücükler yolluyorum.
Like.
Hadi bakalım oğlum. Hazırsan ilk başta Sonic'i açacağız. Çünkü Sonic bizim dostumuz.
Yardır baba.
Hazırım. İnşallah Sonic çıkar. Hadi bakalım. Aç oğlum. Hop.
Selamünaleyküm.
Aa Sonic çıktı.
Aa Sonic.
Merhaba dostum, hoş geldiniz.
Ne haber?
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerinizdedir.
Hoş.
<laughs>
Hoş bulduk kanka, bu silah ne böyle?
Sonic iyiyiz iyiyiz ya. Ne olsun. Sonic vallahi bunlar ne lan? Dur bakayım. Oo, oğlum bunlar
Aa! Ölüyor, ölüyor.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Niye onlara şey yapıyorsun? Onları kır he.
Kır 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 kır.
Sonic dostum bizimle gel. Ne istiyorsun? Ne? Oo şey istiyor. Görünmez maden istiyor oğlum. Baksana elimde görünmez maden var bir tane.
Oha baba o ne?
Bilmiyorum, görünmüyor. Durun Sonic'e vereceğim bunu. Sonic diyor ki bundan bana ver diyor.
Vay, ver onu baba.
Tamamdır, hadi gidelim dostum, artık seninleyim.
Tamamdır Sonic, bende 3 tane silah var oğlum. Sende kaç tane var? Bak bende bir bu var, bir bu var, bir bu var.
Bende bu minigun var.
Oo. Oğlum sendeki çok iyiymiş lan.
La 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 la.
Oğlum bu ne lan?
Geliyor baba.
Oğlum niye oraya da indin? Gel gel. Bu ne lan? Araba, motor şey, yerde temizleyen şey.
Baba. Aa bu radyo. Radyo radyo.
Hadi açtım oğlum. Aa Sonic yardım et.
Aa dostum, tabii ki de yardım ederim. Tara bakalım.
Oğlum ne oldu? Aa ölmüş.
Tara baba.
Oo Sonic var ya çok iyisin ha Sonic.
Baba tara tara.
O ahiret kapısı oğlum.
Benim askerim.
Ahiret kapısı çıktı.
Hayır.
Gördün mü? Ahiret kapısı.
Baba benim gidelim baba, benim gidelim.
Melek oldum ben. Melek oldum. Ahirete gidiyorum. Ahiret kapısını koy da ahirete gideyim.
Bekle baba. Kapıdan geçeceksin. Gel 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 hemen geç şuradan.
Evet artık bir arkadaşlar bir melek olduğuma göre kapıdan geçme vaktim.
Gel.
La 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 la.
Aa, Sonic de geçiyor baba. Sonic de geçiyor. Sonic de geçiyor hayır.
Tabii dostum, ben de geçelim.
Oo oğlum bunlar ne lan?
Helal lan Sonic.
Velet sandıkları tam sana göre.
Ayıp o bak sen bana hep melek diyorsun ya.
Bak bak bir de su var. Suyun içinden su geçiyor. Bu nasıl bir şeyse.
Bilmiyorum.
Su doluyor, sonra su boşalıyor, sonra su geri doluyor. Hadi gel oğlum. Şimdi sıra Baldi'de.
Bunlar
Hadi bakalım Baldi açalım.
Baba bende sniper var.
Aa! Ne vuruyorsun lan?
Sniper var baba.
Oha! Sniper'a bak. Oğlum bende de şey var, susturuculu silah var.
Ya bak baba.
Bak böyle piu piu diye sıkıyor bak piu.
Bak baba bu var. Gel baba bak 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 bak.
Aa o ne lan, MP5 mi çıktı ne? Aa!
Evet baba.
La bu Baldi vuruyormuş lan bana.
Ben
Ben de diyorum kim vuruyor?
Oo, dostum özür dilerim, vurma vurma.
Evet.
Geber lan geber, al sana. Bu ne lan?
Baba bak burada bizim evin işareti.
Oğlum postere bak.
Oha.
Beynimizi almak istiyor galiba.
Ya buna bak baba, haritada hazine haritası var.
Vay oğlum al da bunu, hazine ararız sonra. O silahlar hepsi silah, hepsi silah.
Evet.
Oğlum bak AK, Keleş, Thompson.
Evet.
Al al Thompson vereyim sana. Al sana bir de AK vereyim.
AK ver bana, AK ver baba.
Sana bir de Negev vereyim.
Eyvallah.
Dur Negev he. Bu neymiş lan?
Yok.
Oğlum çok iyi lan bunlar.
Çok geçiyor ya.
Oğlum bir şey değil mi? Çok iyi silahlarmış ha. Gel. Gel bakalım. Şimdi sıra hangisini açalım oğlum biliyor musun?
Ay baba.
Bence bunu Mr.
Kasap.
Meats'ı açalım. Hazır mısın oğlum? Kasaba açtık.
Kasapçı. Allah kasap.
<gasps> Sonic saldır dostum. Sonic dur lan Sonic. Lan oğlum ne yaptın?
Bana vuruyor baba Sonic.
<laughs> Oğlum öyle bir şey yaptın ki ya Sonic bile sana sinirlendi. Niye öyle bir şey yaptın?
Baba Sonic'e söyle özür dilerim.
Dostum oğlum sen bana vuruyor. Neden bana vuruyor?
Bilmiyorum ki Sonic vallahi o bazen kafayı yiyor öyle.
Elim çarptı ya.
Eli çarpmış eli, sen boş ver onu gel. Oğlum ne buldum? Velet kafesi.
Aa, Rayman'in klibindeki şey bu baba.
Oğlum velet kafesi, velet kafesi.
Hadi.
Gir içine bakayım nasıl sığıyor mu?
Hemen baba ben sığmıyorum. Sonic sen. Benim.
Sonic gir bakayım sen girebiliyor musun? Dur bekle şuraya bir şey. Oo oğlum bak. Ne yaptım?
Abi ya.
Oo çok iyi ya, bunu koyamıyorum. Aa çorap üf leş gibi de kokuyorum ya.
Oha bak bak oğlum ne buldum.
Aa Noel Baba, Noel Baba var mı bana?
Noel Baba, Noel Baba. Yok ki Noel Baba yok oğlum. Bu saatte Noel Baba ne arasın burada? Hadi bakalım arkadaşlar.
Baba. Bu tabutun içinde kim var acaba?
Ne oldu lan, neredesin? Neyin?
Tabutta biri var baba.
Tabutta birim var.
Bak. Evet evet.
Tabutu kıralım. Artık yok.
Bakırım tamam baba, o da.
Hadi bakalım oğlum, şimdi korkunç palyaçoda.
Selam.
Nerede lan bu oğlum? Oğlum bana ne vuruyor? Oo, vurma lan, vurma lan. Lan içeride ben varım, içeride ben varım.
Evet tamam.
Oha bu ne lan? Bir şey çıktı, bu neymiş?
Eşyalara bak.
Bu ne? Oha, camdan masa. Sanki ilk defa <laughs> görüyormuş.
Kurban ne var?
O ne lan?
Gel gel bak ne var bende.
Oğlum o zaten çıkmıştı onu.
Sonic otur şuna. Otur Sonic ölüyor baba.
Sonic lan dur, Sonic'i niye öldürüyorsun? Manyak mısın? Sonic bizden bizden.
Aa sen.
Bombalar var oğlum burada.
Aa şimdi.
Toplar. Aha şeker topları.
Ben bunu yerim baba, dur bunu kıralım.
Oğlum sen yolu da kırdın, her şeyi kırdın sen.
Eyvallah. Allah. Çok ciddiyim baba.
Hadi gel bakalım. Hazırsan son olarak da arkadaşlar evin nanı açıyoruz. Hop evin nanı açtık. Dur Sonic bir geç ya. Hemen saldırma. Tamam şimdi sıra bizde. Saldır oğlum. Piu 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 piu. Oğlum öldü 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 öldü, dur.
Ha baba ben istemiyorum, ben de korkuyorum.
O bu ne lan? Boya fırçası çıktı. Boya yapacağız. Aa bu ne lan?
Ben yaparım.
Ana. Bu şey çıktı, tam sana göre müzik şarkı. Aa çalıyor.
Ben küçük müyüm baba?
Oğlum çalıyor lan. Vallahi çalıyor.
Al sana.
Bende vallahi çalıyor lan şu an.
Ben de çalmıyorum ya, kulaklık taktım.
Bak bende ne çalıyor biliyor musun? Diye bir şey çalıyor.
Dıngır lan dıngır lan dıngır lan diye çalıyorum.
Oğlum güzelmiş ha, beğendim, neyse.
Bunu koyalım.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Baba burada.
Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sonic bize yardım etti ve Troll Bebiş bize yardım etti. Hepsine teşekkür ediyorum. Siz de bu arada arkadaşlar yandaki videolara tıklamayı unutmayın. Ve Troll Bebiş'in kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Troll Bebiş'i arkadaşlar Troll Bebiş yazarak abone olmayın. Link koyarak şey yapın. Ben ne diyorum? İşte arkadaşlar link koyacağım. Siz oradan tıklayın, tamam mı? Hadi sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.